Bir diktatörü, bir zalimi, bir katili o hapishanelerde insan mezbahanesine dönüştürülen o işkencehanelerdeki meseleleri yok sayarak Esed'i savundunuz. Dediniz ki Şam'da savaş yok. Diktatörden, rejimden para alıp Türkiye'ye operasyon çekmenin bir bedeli olmalı.
Suriye'deki savaş başladıktan sonra Suriye'ye, Şam'a, Halep'e giden bazı YouTuber'lar vardı. Ve orada sanki bugün Sednaya hapishanesinde insanların işkencelerle öldürülmediği, sanki savaşın hiç uğramadığı şehirler bize gösterildi.
YouTube'da video üretiyorlar. Birçok ülkeye gitmişler ama Suriye'ye de gitmişler. Arada video çekmişler. Gördüklerini yazmışlar. Şam'da savaş yoktu ne yapsınlar gibi bir takım refleksler geliştirecektir. Hayır kardeşim, siz buraya sipariş üzere gittiniz. Siz davet üzere gittiniz. Herkes biliyor ki bu içerikleri parayla çekiyorsunuz. 13 yıldır bombardımanın bir an bile durmadığı Suriye'ye hangi can güvenliğiyle, hangi garantiyle girdiniz? Türkiye'den giremediler çünkü gidemezler. Yani rejim sizi Şam özel olarak Lübnan'dan soktu ki bunu videolardan görüyoruz. Ya gerçekten rejim yanlısısınız, Esed'i sonuna kadar savundunuz ve ideolojik olarak Esed'in yanındaydınız. Yandaş Esed'ciydiniz siz ve Türkiye'de yaşıyordunuz, Türk vatandaşıydınız. Bu içerikleri o yüzden çektiniz. Bir diktatörü, bir zalimi, bir katili o hapishanelerde insan mezbahanesine dönüştürülen o işkencehanelerdeki meseleleri yok sayarak Esed'i savundunuz. Dediniz ki Şam'da savaş yok dediniz. Ya bu ya da gerçekten çok büyük paralar aldınız. Bir sürü kontrol noktasından geçeceksin. Yani PKK, PYD, Hizbullah, diğer unsurların içinden geçeceksin. Şam'a ulaşacaksın. Otelde kalacaksın. Sabah kalkacaksın. Ah işte Şam şöyleydi, bakın sokaklar böyle, ne bomba var ne şey. Peki niye yapıldı bu? Eş zamanlı gittiler. Açalım videolara bakalım. İşte o YouTuber'ların yayınladığı videoların hepsi 8 ay önce yayınlanmış. Yani bir grup YouTuber götürülmüş. Diktatörden, rejimden para alıp Türkiye'ye operasyon çekmenin bir bedeli olmalı. 3 kuruşa vatanını, ideolojisini, insanlığını satan YouTuber'ın bağımsızlığı değil. Türkiye'nin, memleketin bağımsızlığı artı milyonlarca insanın canı. İnsanlar diyor ya, ya biz bu Suriyelilere kötü davrandık. İnsanlar neler yaşamışlar. O hapishaneyi bilseydik tabii ki böyle davranmazdık. İşte o YouTuber'lar gidip o hapishaneyi yayınlasaydılar işte o zaman bilirdin. Ama yayınlayabilir mi? Yayınlayamaz. Çünkü parasını Esed'den aldı. Esed dedi ki gel burada güllük gülistanlık bir hayat olduğunu yayınla. Ben de Türkiye'de Erdoğan'ın indirilmesi için bir kampanya yapayım. Dolaylı olarak kime çalıştılar? Kemal Kılıçdaroğlu'na çalıştılar. Ya da muhalefete çalıştılar. Ben yargılansınlar demiyorum ama yargılanmaları gerekiyor. Bir sonuç olarak söylüyorum. Bunu bir özgürlük olarak görmüyorum. Gazetecilik, içerik üreticiliği bu değil. Influencerlık bu değil. Neyin influencerlığını yaptın? Bir zalimin, diktatörün influencerlığını yaptın o zaman. Bu YouTuber'lar gittiler, duymadılar, o çığlıkları duymadılar, görmediler ve biz bilmiyorduk diyecekler şimdi. Hayır. Gittiniz, gördünüz, biliyordunuz ama bu videoları bu şekilde üretmeniz gerekiyordu. Çünkü bunun için para almıştınız. Demokrasiyi, düşünce özgürlüğünü savunan bir gazeteci olarak söylüyorum. Çünkü burada düşünce özgürlüğü yok.